Merhaba. Bir önceki videomuzda kronik erteleme alışkanlığının altında yatan beş psikolojik faktörü inceledik. Şimdi kronik bir biçimde işleri ertelemenizin başlıca nedeninin bugün yapmanıza yarar olacak bir işi yarın ertelemenize neden olan bir dizi tavır olduğu konusundaki görüşümü ve görüşleri aktarmaya başlıyorum. Örneğin, sizin erteleme alışkanlığınızın başlıca psikolojik nedeni rahatsızlıktan kaçınma isteği olsun. Yapmanızda yarar olacak bir işi yapmaya kalktığınızda ne zaman bir rahatsızlık duysanız ya da rahatsızlık duyma olasılığınız olsa o işi yapmayı ertelersiniz. Siz de erteleme davranışı neden olan tek başına rahatsızlık yaşamanız değildir. İşi yapmayı geciktirmenizin nedeni daha çok sizin o rahatsızlık duygusu hakkındaki inanışınız ya da ona karşı olan tavrınızdır. Bir işi yapmaktan rahatsızlık duyma konusunda sahip olacağınız olası inanış sayısı beş olarak belirtilebilir. Bu beş inanışı şu şekilde inceleyelim. bir. Bir iş yaparken rahatsızlık duymak benim için vazgeçilmez bir durumdur diyenlerde ya da bu inanışa sahip olsaydınız eğer ertelemediğiniz kesinlikle elinizdeki işi yapmaktan rahatsızlık duymanız olmazdı. Tersine, eğer rahatsızlık duymasaydınız işi ertelerdiniz. Söz konusu olan işe girişmeden önce rahatsızlık duygusunu yaşamanız sizin için vazgeçilmez bir durum olurdu. O halde bu inanış kesinlikle erteleme davranışı nedeni olamaz. Bu inanışa sahip insanların yaşadıkları rahatsızlık duygusu karşılanmış bir gereksinimi gösterir.
İkinci inanış. Söz konusu işi yapmadan önce rahatsızlık duymayı tercih ederim. Bu durumda rahatsızlık duygusu vazgeçilmez değil ama arzu edilir bir duygu olmaktadır. İnanışa sahip bir kişi olsaydınız eğer, yine elinizdeki işi yapmaktan dolayı rahatsızlık duymanız işi ertelemenize neden olmazdı. Çünkü işe başlamadan önce bu tür bir rahatsızlık duygusunu yaşamayı umuyor olurdunuz. Bu sebeple erteleme davranışınızın sebebini bu da olamaz. Bu inanışa sahip kişilerin yaşadıkları rahatsızlık duygusu karşılanmış bir tercihi gösterir. Üçüncü inanış. Söz konusu işi yapmadan önce rahatsızlık duymak ya da duymamak beni ilgilendirmiyor. Rahatsızlık duyup duymadığımı düşünmüyorum bile. Eğer işin yapılması gerekiyorsa yapacağım. Rahatsız olsam da olmasam da. Biz buna kayıtsızlık inanışı diyoruz. Erteleme davranışınızı bu da açıklamıyor. Kolayca göreceğiniz gibi rahatsızlık duygusu yaşamanın erteleme ile herhangi bir ilgisi yok. Dördüncü inanış şekli. Söz konusu işi yapmaya başlamadan önce rahat olmayı tercih ederim. Bu durumda rahat olmak vazgeçilmez değil ama tercih edilir bir duygudur. İnanışına sahip olsaydınız eğer, elinizdeki işi yapmaktan rahatsızlık duymanız yine işi ertelemenize neden olmazdı. Çünkü rahatsızlık duygusunu yaşamayı yalnızca arzu edilmeyen bir durum olarak görürdünüz. İşi yapmanın yararınıza olduğundan emin olduğunuz sürece işin verdiği rahatsızlık duygusu sizi harekete geçmekten alıkoymazdı. Mesela ben her sabah uyandığımda yüzmeye gitmektense biraz daha uyumanın ne kadar hoş olacağını düşünürüm. Ama bu tercihim beni yataktan fırlatmaktan vazgeçirmez. Çünkü yüzmeye gitmek yararım olacaktır. Ve havuzu yatağıma getiremeyeceğime göre benim kalkıp havuza gitmem gerekecektir. Bu inanışa sahip birinin yaşadığı rahatsızlık duygusu karşılanmamış bir tercih olarak görülmelidir.
Beşinci inanç. Bir iş yaparken rahat olmam kesinlikle vazgeçilmez bir durumdur İnanışına sahipseniz eğer, bu beş inanış arasında rahatsızlık yaşadığınız zaman erteleme davranışınızı açıklayan tek inanış budur. Bu durumda rahat olmak sizin için bir tercih olmanın, örneğin dördüncü inanış şeklindeki gibi, çok ötesinde bir gereksinimdir. İşi yapmaya girişmeden önce rahat olma konusunda kesin bir talebiniz vardır. Bu nedenle rahatsızlık duygusu içinde bulunduğunuz sürece işe başlamazsınız. Bu inanışa sahip kişinin yaşadığı rahatsızlık duygusu karşılanmamış bir isteği ifade eder. Farklı bir şekilde söyleyecek olursak, rahatsızlık duygusu yaşadığınız ya da yaşayacağını düşündüğünüz ve dördüncü inanışa sahip olduğunuz durumlarda hala manevra alma alanınız var demektir. Çünkü bu inanış esnektir. Sonuç olarak rahatsızlık içinde olsanız bile işe başlamak için kendinize fırsat tanırsınız. Bu inanışa sahip olmak için kişiler için yapılmasında kesin bir yer gördükleri sürece işi ertelemezler. Ne var ki rahatsızlık yaşadığınız ve beşinci inanışta anlatılan karşılanmamış isteğe sahip olduğunuz zaman artık manevra alanınız yok demektir. Çünkü bu esnek olmayan bir inanıştır. Sonuç olarak değerlendirecek olursak, rahatsız olduğunuz sürece işe başlamak için kendinize bir fırsat tanımazsınız. Bu inanışa sahip insanlar işin yapılmasında kesin bir yarar gördüklerinde bile işi erteleyeceklerdir. Ertelemenize neden olan sizin tehdit olarak algıladığınız durum değildir kısacası. Ertelemenize daha çok neden olan bu olaylara ilişkin inanışınızdır. Erteleme davranışını açıklayan belirli bir inanış biçimidir. Söz konusu işi yapmadan önce belirli koşulların mutlaka var olması konusunda katı, esneklikten uzak bir istektir. Somutlaştıracak olursak eğer, tehditten, rahatsızlıktan, dengesizlikten uzak kalmak gibi.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.